Son gün, son gün, köyümün son günü. Bir tane sabahlama vlog çekmiştik. Şimdi ikincisini çekiyoruz arkadaşlar. Ve yanımızda bu sefer daha fazla kişi var. Sadece Veysel ben değiliz. Bu var. Var yine işte. Sonra bu var. Evet, bu şekilde.
Ablacığım otur ya.
Siz kaç gün kalacaksınız? Yatacağımız alan burası.
Atakemal şımarma. Gel.
Bu ne yapıyor burada salak?
Yastık da altına götüme koymuş. Hayır.
D kim? Safa'nın D'si falan olmasın?
Kafanı kırdım.
Dur.
<laughs>
0 0 0 0 ve bu kadar. Abi kahvelerim bok gibi duruyor. Asya leğen. Leğen Asya.
Arkadaşlar.
Asya kalpler.
Gel. Versene tabletini.
Asya kalp ata. Hoppa.
Ver ver.
<laughs> 30. Onu çekin.
Şu gelmeseydin. Ama gelmeseydi keşke.
Aa, ben. Çekil ya lan yerimden.
Dur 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 dur. Duru biz Berra'yla yerleştirmeyecek miydik?
Şöyle oldu.
Ablam da korkuyor.
Of. Tut.
Abi ilk önce sen geri gideceksin. Ha tamam.
Dur başla. Asıl. Asıl.
Çocuk ölüyor. Ya.
Nereye gelseydi?
Birazcık oturacağız. İşte.
Silah bulacağız. Son.
Saklama alanı açmam lazım. Asya bak arkadan çıkma bak. Ben bunu
Yapma. Yapma. Döndük. Kaçta? Sen çek beni çek.
<gasps> Evet. Gel şimdi. Arkadaşlar bizim geç yatmamıza izin vermediler. Bu yüzden burada kendi çapımızda şey yapıyoruz. Oturuyoruz. Bakın şimdi. Dur bir dakika. Gel. Işık tut, ışık, ışık, ışık tut. Abla ışık tut. Şimdi.
Arkadaşlar biraz Gongyo seviyor. Gongyo seviyor.
Evet, kokuyor.
Sus. Zekalı. Bekle şu tarafa doğru bak. Bu tarafa oluyor. Aa. Başka. Bakalım. Arkadaşlar planımız oturup Squid Game izlemek.
Evet.
Salak bunlar. Ne? Bir de arkadaşlar bu arada bizim karşı odamızda bile değil, karşımızda şey yatıyor. Dayı, ay dayı dedim işte. <laughs> Amcamız yatıyor.
Dur bekle, gölgenden ışık çıkıyor.
Bekle. Üst. Kameraya dokunuyorum, bir şey olmuyor. Alt kameraya dokunuyorum. Kapanıyor. Gördünüz mü? Arkadaşlar yakalanıyorduk az kalsın. Bu arada şu an gözükmüyoruz sanırım. Ben buradayım. Şurada.
İşte adamın yüzünü kapatıyor.
4 yaş büyük. 14 yaşındayım önce.
Arkadaşlar Beyza, Berra'nın en yakın arkadaşıyla kavga ediyor şu an.
14 yaz. 14. 14, 14 yaz. 14 yaz. 14 yaz. 14 yaz.
Neden böyle yapıyor?
14 yaz. <laughs> Abi kavga çok seviyor.
Ananı avradım. Ha. Arkadaşlar biz şu anda <laughs> bu oha uyumuşlar lan bunlar. Kanka uyumuşlar. Evet 2:45 arkadaşlar. Daha çok erken aslında da yani bunlar mal işte bak şu uyumuş. <laughs> Arkadaşlar sesimi buldum. Arkadaşlar şimdi dur lan, bu ne bu ne bu ne bu ne? Şununla ilgilen. Ben şurada gidelim. Bence burada içelim. Kanka dur. Kanka dur dur dur. Buradayım.
Neyse arkadaşlar, biz biraz daha oyun oynayacağız. Sonra film izleriz herhalde. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi saat bir dakika 4:20 falan. Aslında burada uyuyorlar. Evet, gördünüz. Bu da böyle. Mal bir şeyler.
Az önceki çocuklar.
Böyle işte. Bu video büyük ihtimalle 5 dakikalık falan olacak. Sabah da çekeriz. Şimdi uyuyabiliriz bu arada. Arkadaşlar
Biz yanlış yapmışız bu arada.
evet, yanlış yapmışsınız. Neyse bir şey olmaz. Sabahlayamadık.
Çünkü yanımızda dedem uyuduğu için nasıl ses çıkarıyorum.
Evet. Neyse bu kadar arkadaşlar. Hadi bay bay.